Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beş Aralık Pazar. Bu ayın ilk pazarıyla karşınızdayız. Ee, şunu söyleyeceğim dostlar. Güzel bir bültenimiz var. Pazar gününün bülteni. Benim hoşuma gitti gerçekten de. Ee, ligimizin de güzel maçları var. Onları sizlerle değerlendireceğiz. İşte İngiltere'si olsun, İspanya'sı, hepsi. Onları sizlere aktaracağız. Onlardan önce küçük hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli, çok değerli şeyler dostlar. Lütfen yapalım bunları. Hani hemen bir saniyeniz almaz like tuşuna tıklamanız. Artı bir de e, açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki bulunmakta. Oradan tıklayarak aramıza gelebilirsiniz. Aramıza katılabilirsiniz. Oradan da paylaştığımız maçlardan faydalanabilirsiniz. Lafı da pek fazla uzatmadan maçlarımıza geçelim. Ama dediğim gibi e, beğeni, e, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bunlar bizim için çok çok önemli şeyler. Kayserispor'la Antalyaspor karşılaşması var dostlar. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Antalyaspor geçtiğimiz hafta Nuri Şahin'in e, önderliğinde güzel bir galibiyet aldılar e, Akdeniz derbisinde. E, onun moraliyle gelecekler buraya. E, Kayserispor'da ise güzel bir oyun var. Onu söyleyeyim. Hani sonuçlar güzel olmasa da bence oyunları güzel. E, ama bu maçı şöyle bir şey söyleyeceğim. Maç sonucu sıfırın üç oranı var değerlendirmek isterseniz tekten bunu alabilirsiniz. Hani ben kuponuma da koyarım derseniz, ben koymam da koyarım derseniz, hangisini koyacağım derseniz de karşı gol varını alırım bir altmış orandan, aklımdaki skorda iki iki, bakalım ne olacak. Bir diğer maçımız Giresunspor'la e, Karagümrükspor karşılaşması. Karagümrük Trabzonspor'a kaybetti. Giresunspor deplasmanda Beşiktaş'ı yendi. İki takım da son maçını İstanbul'da oynadı. Bu maça gelince şöyle bir şey söyleyeceğim. Her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Karagümrük zor gol, şey Giresunspor zor gol yiyor ama Karagümrük bu maçta atar gibi geliyor bana. Kornerini de deneyebilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim, sekiz buçuk üst kornerini de alabilirsiniz bu maçın. Karşı gol varının oranı da bir elli sekiz idi. Hatayspor'la Başakşehir karşılaşması vardı. Bu maçı da kornerini alabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Ama iki buçuk üstünde alacağım ben bir altmış bir orandan. Normalde Hatay Başakşehir maçına da korner olarak girebilirsiniz. Bir diğer maçımız Fenerbahçe ile Rizespor karşılaşması vardı. Ee, güzel, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Fenerbahçelilerin zevk alacağı bir maç olacak diye düşünüyorum. Ee, yani zevkli, keyifli bir maç olacaktır. Biz futbol severler için de öyle. Fenerbahçeliler için iki kat olacağını düşünüyorum. Çünkü bol gollü, bol galibiyetli bir Fenerbahçe e, tarafı bekliyorum bu maçta. Ama iki buçuk üstün oranı bir kırk beşte bize adil olan, e, yani ideal olan şeyimiz bir kırk beşten iki buçuk üstünü aldım. İngiltere Ligi'nden Manchester United'la Crystal Palace karşılaşması vardı. Ben Manchester United'ın kendi evinde e, bir buçuk üstü yapacağını düşünüyorum kendi takım golünü. Yani en az iki gol atacağını düşünüyorum. bir elli bir oran açmışlardı. En sonunda Arsenal'ı üç iki yendiler. Cristiano Ronaldo'nun iki golüyle, Bruno Fernandes'in bir golüyle hatta geriye düştükleri maçı çevirdiler. Sonra iki iki oldu, üç iki oldu. Keyifli bir maçtı. Korneri de bolca çıktı. Gruplarımızda bunları da değerlendirdik.
E, sıradaki gollerini aldık iki defa hatta. Bir, bir sonraki maçımız Aston Villa ile Leicester karşılaşması vardı. E, buna da korner değerlendirebilirsiniz. Aston Villa Leicester City karşılaşmasına. E, barem olarak açmamıştı. Kaçtan açacağını bilmiyorum ama işte bu maçta korner çıkar diye düşünüyorum ben. E, sizler de değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Saint Etienne'le Rennes karşılaşması vardı. E, Rennes karşılaşması. Bu maçta da sekiz buçuk üst kornerini aldım. E, her iki takımın da e, böyle kanatları çok kullandığı için korner çıkacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Lorient ile Lens karşılaşması vardı Fransa Ligi'nden yine. Bu maça da karşı gol var aldım. bir yetmiş bir, bir yetmiş bir orandan. Ben güzel keyifli bir maç bekliyorum. Kornerini de çıkar da e, Nantes bazen e, şerefsizlik yapıyor. sekizde bırakıyor kornerimizi. Ben o yüzden bu maçta karşı gol vara kaçtım. E, her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Monaco-Metz karşılaşması vardı. Monaco'yu biliyorsunuz UEFA Avrupa Ligi'nde gruplardan çıktı. Hani bu maçı daha çok ağırlık verecektir diye düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstün oranı bir kırkta değerlendirmek isterseniz son maçında da güzel bir oyun oynamıştı Monaco. Bir diğer maçımız Montpellier ile Clermont karşılaşması vardı. Hani çok alacağım kuponlarıma koyayım bunu değerlendireyim ee, bir maç değil. Görmezden geleceğim maçlardan bir tanesiydi ama hani Montpellier olunca korneri alıyorum ben her hafta. O yüzden bu, bu haftada bozmayacağım. sekiz buçuk üst kornerini alacağım. Bir sonraki maçımız Reims'la Angers karşılaşması vardı. Toplam gol sayısı iki üç gol olarak aldım. bir seksenden e, bakalım ne olacak. bir birde skorum var bu maça. Bir diğer maçımız Nice ile Strasbourg karşılaşması vardı. Ev sahibi bir buçuk üstün oranı bir yetmiş birdi. Dileyenler ev sahibi galibiyeti de deneyebilirler. Nice son haftalarda biraz kötü oynuyor ama bu maç üzerine gelince bence e, en az iki gol bulacaktır diye düşünüyorum. Paris Saint-Germain deplasmanında puan alması iyi oynuyor anlamına gelmez. Ben genel anlamda konuşuyorum. Son iki üç haftadır kötü oynuyor. Bordeaux-Lyon karşılaşması vardı. E, Lyon'u hani almam normalde de bu maçta atsın artık da Bordeaux'ya da Bordeaux'ya gelen geçen atıyor. E, Bordeaux da atıyor ama hani biz sağlamına kaçalım diye düşünüyorum. Çünkü son maçında kendi evinde iki bir mağlup oldu Lyon. Deplasman bir buçuk üstün oranı bir kırk üç idi. Ee, İspanya Ligi'nden Celta Vigo ile Valencia karşılaşması vardı. bir otuz sekiz oran açılmıştı. O yüzden değerlendiriyorum bunu. Valencia bence kaliteli bir ekip. Bu sezon kötü olsalar da bu maçta gol bulur bizim için. Deplasman sıfır beş üst dedik. Bir sonraki maçımız Bologna Fiorentina karşılaşması vardı. iki buçuk üstün oranı bir altmış üç idi. Benim üç iki skorum var bu maça. Bence bu maç iki buçuk üst olur gibi geliyor bana. Venezia Verona karşılaşması vardı. Maç sonucu sıfır dedim. Igor Tudor'un biliyorsunuz Galatasaray'ın eski teknik direktörü Igor Tudor'un takımı fırtına gibi gidiyor e, İtalya'da. Bakalım bu maçta ne olacak? Ben maç sonucu sıfır dedim. Bir diğer maçımız Sampdoria ile Lazio karşılaşması vardı. Karşılık gol var dedim yine İtalya Ligi'nden. Lazio ile maçımız var Perşembe günü. Umarım bu maçta olabildiğince yorulurlar. Ee, bu kısa sürede de sakatlık geçirebilir oyuncular, yani önemli oyuncular. Çünkü bizim için, ülkemiz için çok önemli bir maç. Sampdoria Lazio maçı karşılık gol var dedik. Değerlendirmek isteyen olursa alabilir bu maçı da. Ee, bir sonraki maçımız e, Mönchengladbach'la Freiburg karşılaşması. Başka bir maç vardı, onu vermeyeceğim. Ev sahibi bir buçuk üstün oranı bir altmış üç idi, almak isterseniz bu maçı da. Yine Almanya Ligi'nden Stuttgart'la Berlin karşılaşması vardı. sekiz buçuk üst korner dedim. Hani bu maçta korneri çok bekliyorum. Almak isterseniz bunu da korner kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. İtalya Ligi'nden bir de şunu söyleyeyim. Sassuolo'nun maçı vardı biliyorsunuz. Sassuolo maçına da sekiz buçuk üst korner dedim. Hani korner beklediğim maçlardan bir tanesi, değerlendirmek isterseniz. Değerli dostlar, beş Aralık Pazar gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Ee, umarım hepsi yazdığımız gibi gelir. Ee, buradan size şöyle ikili önereyim ben. Hemen bakayım hangi maçı vereyim mesela. Alalım buradan. Reims Angers maçının iki üç golünü alalım. bir seksen orandan biraz yüklü bir e, oran yapalım biz bunu. Nice Strasbourg maçında ev sahibi bir buçuk üstünü yap alalım. bir yetmiş birde onun oranı vardı. üç küsürün üstünde oran yapar. Almak isterseniz e, Reims Fransa Ligi kuponumuz olmuş olsun. Bunlar ve bunların dışında olan bütün maçları Telegram gruplarımızda, WhatsApp grubumuzda tek tek değineceğiz. Tek tek ele alacağız. İzleyerek, bakarak, görerek canlıdan gireceğiz. Maç önü kuponlarımızı yapacağız. Değerlendirmek isterseniz sizler de açıklama kısmındaki Telegram'dan, Telegram grubumuza gelerek aramıza katılabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Hepsi yazdığımız gibi gelir umarım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.